Hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar. Boğa burcu, umarım iyisin. Her şey yolunda gidiyor. Evet, şu an enerjili bir kahve falıyla geldim. <clears throat> Kuruldum. Şimdi hazırsanız başlayacağız. Odaklanın. Siz de odaklanın. Ben de odaklanayım. Şu an enerjili. Yani şu an ne yaşıyorsun, ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun, nereye doğru bir yolculuk? İçinden çıkan görüntülere ve tarot kartlarımıza göre yorumlayalım. <clears throat> Tabii ki yükselen güneş, ay burcunuzda boğa olabilir. Haydi bakalım neler var. Şurada bir insan suratı. Şurada saçlar bir havaya kalkmış. Kafa bayağı bir karışmış gibi. Kafa allak bullak. Bir de ne, nasıl e, bir düzene oturtacağınızı bilmediğiniz şeyler olabilir. Çok fazla işle meşgul olabilirsiniz. Kafa bir toparlanamamış, dağılmış gibi. Fazla meşguliyet var kafada. E, kalp var. Duygusal bir şey. Duygusal bir şey için bu taraftaki surata bakar mısınız? Bir köpek var. Bilmem oradan gözükebiliyor mu? Bir köpek kafası var bu taraftan. Anlaşılmayabilir. Kalp, hemen bir gözü, ağzı karaca bir köpek var, burnu falan. Bu sizin sevdiğiniz şeylere, sevdiğiniz insanlara ya da sevdiğiniz, ilişki yaşadığınız kimseye sadık oluşunuzdan bahsediyor ya da böyle bir ilişki istiyorsun. Yani böyle bir ilişki formu istiyorsun. Sadık olsun, güvenilir olsun, ee, işte sevsin, saysın, her neyse. Kafada böyle birazcık yumak olmuş her şey gibi. Gündelik rutin uğraştığınız şeylerden tutun da geleceğe dair düşünceler iç içe girmiş, karışmış kafa. Böyle ama yine de yukarıda böyle bir peri kızı gibi bale yapan bir kız var. Rahatlayacak demek sonrasında. Yani bir serbest bırakma da olabilir sevgili dostlar. Yani illa her şey böyle yerli yerince olması gerekmiyor veya o dağınıklığı toplamak için belki uzun süreçler gerekiyor ya da her şeye cevap bulamayabilirsin. Ama burada ne var? O bale şeklindeki görüntü olduğu için yukarıda tepede bir insan böyle bir bale yapıyor şekilde çıktı. Demek ki sen belki geçmişi e, bırakacaksın. Belki bir şeyi affedeceksin. Belki biraz serbest bırakacaksın ve o dağınıklık hemen toparlanacak. Belki anda kalman gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Şu anda kalman gerekiyor. Şu andaki faaliyetlerin neler? Seni o sınırlandırıcı olan ve dağınıklık yaratan neler? Biraz bunları düşünmeniz gerekiyor. Çok dikkatimi çektiği için oradan başladım ve yorumladım. Anne baba ayrılmış olabilir. Anne baba, ya bir düzen var. O düzen bozulmuş olabilir diyelim. Bakın. Burada bir baba, burada bir anne, burada da bir çocuk var. Ev yuva kuracak olabilirsiniz. Mutlu bir beraberlik, birlikteliğe imza atacak olabilirsiniz. Burada özlediğim bir çocuk da olabilir. İşte torunundu, kendi çocuğundu, uzaktaydı vesaire bir karmaşıklık yaşıyor olabilirsiniz. Ama herkes bir düzende bir arada çıktı. Çok ufak, cılız bir bahaneyle ya da bahane mi diyelim artık, bir e, irtibatla tekrardan güncellenecek şeyler var. Altta bana bakar mısınız? Cılız bir yapı ama bu insanları bir araya getirmeye yetmiş. Ha benim böyle bir konum yok, çocuğum yok, evli değilim vesaire vesaire. Nedir bu? Size bu çocuğu getiren bu insan eril taraf olarak çıktı. Sen dişil taraftaysan, yani dişil eril fark etmez ama bir eril taraf getiriyor sana bir iş teklifi. Sana yeni başlangıç yaptıracak bir şeyi bir insan basit bir sebepten e, sanki bazı durumlar hayatınızda değişecek gibi. Bir şey bir şeye vesile olacak da sizi dengede tutacak bir süreç gelecek gibi. Hayatının anlamı geliyor Boğa burcu. Sana bu kadar söyleyeyim. Yaslar, tuttuğun yaslar, şunlar bunlar geçiyor. Kapında çiçeklerle bir insan var. Kalbini daha önce yaralamış olabilir. Ya da illa bu yaralamak başka bir şey, biriyle gitmek, biriyle ilişki yaşamak. Hayır. Belki seni beklentiye soktu. Ortadan topukladı. Ya da işte e, bir her şeyi ortada bıraktı. Bir şeyleri e, gerilimli hale soktu vesaire. Her şey olabilir şimdi. Tek bir sebepten dolayı artık insanlar birbirini sıkıntıya sokmuyor. Bin tane sebep var ama kapına bu çiçeklerle geldiğine göre ya bu senin evladın da olabilir yani şimdi. Kolektif sonuçta. Belki kırdı seni. Belki haddini aşan şeyler söyledi. Burada yarım elma gönül alma hesabı senin kapına gelip senden özür dileyecek. Sana o çiçekleri uzatacak. Bir insan görünüyor açıkçası. Arkanı dayadığın şeyler var. Güzel. Arkandan seni takip eden bir kaplumbağan var. Sen nereye gitsen oraya geliyor. Bu senin sabrın. Yatmışsın güvendiğin şeylerin üzerine. Şurada da kaplumbağanız var bakın. Yavaş yavaş. O da sizi takip ediyor böyle tin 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 tin. Yani burada şey, sabrın işte o senin. Sabrınla sınandığın zamanlardan da geçiyor olabilirsin. Böyle de hissettim. Ama birazcık işte ne yapacaksın? Ee, yani yapacak bir şey yok. Bazı şeyler için gerçekten sabır çok önemli. Ee, sabır acı ekmeği tatlı mı derler. Artık öyle bir durumdan geçecek olabilirsin. Bir ayı suratı çıkmış. Bakın şurada. Ayı saygınlık demek, güç demek. Değişimleri vurgulayan görüntüler var. Bunu da söyleyelim. Kış uykusundan uyanmak da demek. Kabaca tabirle yanlış anlaşılmasın şimdi. Mecazi anlamda söylüyoruz. Bazılarının belki buraya şeyi yetmeyebilir. Ya art niyetlidir ya kapasitesi yoktur. Bilemiyorum artık. Bazen yorum alıyorum. İşte nedir? E, ayı dediniz, işte şunu dediniz, kış uykusu dediniz, biz insanız falan. Ben ondan bahsetmiyorum yani sonuçta. Ne demek istediğim açıkça ortada. Biraz Türkçe bilgisi olanlar için. Yani böyle bir uy- uyuşukluk varsa birazcık gözünü bir şeylere açıyorsun artık Boğa burcu. Senin için şöyle güzelce bir gösterelim. Çok güzel akış var.
Ee, göğsünü siper eden biri var. Bir bayan enerjisinde çıktı burada. Annen, sevgilin, e, kız kardeşin, ablan, artık ne diyeyim eşin. Böyle bir artık böyle bir insan çıktı. Bu insandan bir desteğin var. Bu insan da aslında tecrübesiz bir insan değil. Baykuş gözlerinin içinde çıktı. Tamam, bu insan zaten çok tecrübeli bir insan. Onun göstereceği yollardan ilerleyebilirsin. O hapsolma enerjisinden de kurtulacak gibisin. Böyle biri yok diyorsan sana önderlik edecek, sana rehberlik edecek birçok durum hayatına girmiş vaziyette. Uzakta olan bir yakınını anıyorsun. Böyle gökyüzüne, ya bir pencere gibi düşünün, bir gökyüzü, bir şeyler düşünün ama tek başınasın. Elinde bir umut ışığın var. Onu tutuyorsun beklerken. Bak elinizde. Burada. Şurada X, Y, üç bilinmeyen şeyler var. Yani devamı gelebilecek mi? Tekrar görebilecek miyim? Ya da bir şeyler tekrardan eskisi gibi olacak mı? Anlam kazanacak mı? Burada da bir anne gibi, bir başka kimse gibi bunun hayalini kuruyorsunuz uzakta. Aslında yön olarak iki kişi birbirine bakıyor ama iki kişi de mesafe uzaklığı var. Gönüller bir. İletişimler de kuruluyor olabilir yer yer. Evet, Boğa burcu nasıl bir fal çıktı böyle? Beni benden aldı. Hadi bakalım, şeylere bakalım. Şuradaki gidişata bakalım.
Biraz kendinle baş başa kalmış gibi gördüm açıkçası. Bazı yaralanmalar var, kalp yaralanmış e, gibi. E, sıkıntılar yaşıyor olabilirsin tabii ki. Düşünce anlamındaki şu sıkıntınızı zaten ben orada söyledim. Bunu dile getirdim. Dış tarafta böyle bakın bu kılıçların dokuzlusunda çok fazla düşünce yorgunluğu çeken bir insan var. Biraz kafa dağılmış, biraz kalp dağılmış olabilir. Odaklarınızı değiştirerek belki sıkıntılarınızın üzerinden gelebilirsiniz. Hep orada aldığın o düş kırıklığı, o yaralar bilmem oraya sarıp duruyor olabilirsiniz. Anda kalın dedik. Burada bir dibi görmek var, kendini yalnız hissetmek var, birazcık mutsuz hissetmek var. Hayatın anlamını sorgulamak var belki. Yani ben neredeyim, ne yapıyorum, nereye gidiyorum, nasıl bir şey istiyorum? Bunlar böyle bir yumak olmuş gibi. Ee, ve istediğiniz durumdan ayrı kalmışsınız. Bir set var önünüzde. İzole etme hali de var sosyal yaşamdan biraz kendini. Yani şu kişi hayatımda olmazsa, şu durum hayatımda olmazsa ben şunlarla şunlarla da görüşmem, şunları şunları da yapmam. Ya da şunları şunların bir gerekliliği kalmadı. Artık çok sosyal olmaya, çok şuralarda buralarda gezmeye, e, alışveriş yapmaya artık neyse gerek yok şeklinde görüyor olabilirsin ama bu seni yanıltıcı nokta olabilir. Tabii ki sunaklar, dualar, mumlar var. Birazcık kendi e, dünyanıza çekilip kutsal alan yaratacak da olabilirsiniz. Birazcık ilahi olanla vakit geçirmek, iletişim kurmak da var. Ama bu kendini kısıtlayacağın anlamını taşımıyor. Bilakis daha açılın, daha sosyalleşin, daha kafa dağıtıcı yerlere gidin demek isteyen kartlar var. Şimdi burada düştüğünüz bir karanlık var. Bakın düştüğünüz bir karanlık var. Ee, irade dışı gerçekleşen şeyler yaşıyor olabilirsin. Yani senin kararlarını, kararların neticesinde, senin istediklerin neticesinde bir takım şeyler yön, yol bulamamış olabilir. Zorunlu yaşadığın kopuşlar, ayrılıklar, bir takım durumlar olabilir. Bunu böyle kabul etmen gerekiyor. Ama e, orada bir aydınlığı yakalayamayacağın anlamını taşımıyor. Çok güzel. Sonrasında bakın e, zerafet var, e, böyle kutlamalar var, doğum, nişan, e, bazı organizasyonlar, sevinçli olmak, ailecek tamamlanma enerjisi var kupa onlusuyla.
Modunuz düşmüş olabilir herhangi bir şeyden dolayı. İşte o iş fırsatı kaçtı. Oradan şu parayı alamadım. Şuradan şöyle oldu vesaire ama ben sizde gördüğüm enerji beklentilerin karşılanmaması. Kalp kırıklığı enerjisi olarak gördüm ama sizdeki duruma göre değişir. E burada ne var? İşbirliği zamanı. Birçok konuda evet parçalar yerine getirilip yerleştiriliyor. Siz çok böyle suya sabuna dokunmadan halledilecek şeyler var. E buraya geliyorum. Senin modun düşmüş, karanlığını yaşıyorsun. Her şeyden de elini eteğini çekmiş bir tarafa geçmişsin. Hayır diyor kart. Titreşimini daha fazla yükselt. Enerji, pozitiflik, arzu ettiğiniz şeyi çekmek için titreşiminizi yükselt. Bu kadar. Ve sonra almak var. Almak. Bakın çilek biraz aşkla alakalıdır. Açık görüşlülük, bolluk, alma zamanınız. Böyle artık şu kovanız dolmuş ya. Neyle istiyorsan. Para mı istiyorsun, aşk mı istiyorsun, <coughs> sağlık mı istiyorsun? Dolmuş. Başarı ve zenginlik var. Artık şuradaki gözyaşı, güçsüzlük, en dipte olma hali ya da daha kötüsünü yaşayamam hali bitiyor. Bunlar hikaye olarak kalıyor. Bunu söyleyelim. Ve kart demiş ki izleyin ve bekleyin. Biraz bir şeyleri kurcalamayın. Yani illa da şu olsun, bu olsun, şu olsun, ondan sonra kafamı düzleyeceğim. Ee, şuradan şu sonuç gelsin. Hayır. Kenara çekil ve hayatın akışına bırak. Akışına bırakarken de sen anı yaşa gibi. Anlatabildik mi? Deniz yıldızı ruhunda daha çok bu enerji var. İzleyin ve bekleyin. Ee, artık ya zaten bir problemin çözümünde kuşkusuz akıl kullanılacak diyor İmparator kartı. O kadar. Artık seni istemiyorum. Senden vazgeçtim. Şöyle küle dönen bir insan var. Yanıp yanıp kül olan, tekrar ateşlenen, tekrar yanan, tekrar sönen bir insan var. Bakın bu karşı tarafın enerjisi için çektik. Bakın bir yuva kurulmuş olabilir, düzen bozulmuş, bir ilişki yarım kalmış, sıcak bir ortam, hararetli, güzel, duygusallıkların, tensel enerjinin yüksek olduğu bir ilişki sıkıntıya düşmüş olabilir. Kurduğunuz çatılı ev yanıyor. Ama burada bakın bu insanın yaralamaları var. Belirsiz bırakması, şüpheler içinde bırakması, kalbinizi, ya bu aşk üçgenini de içerir ama ben artık bilemeyeceğim. Orayı biliyorsanız alın. Ama sonrasında ne var? Tabii iki kişi de bocaladığı zamanlardan geçiyor. Ve kart size yine diyor ki hislerini diyor aklının gücüyle bastırırsan ee, bu, bu kart size gerçeği söyleyecek diyor. Söyler diyor. Yani aklının gücüyle birazcık bir şeyleri bastır. Yani birazcık e, kalbi değil aklı dinlemek gibi. Ama Bir hayattan uzaklaşmak zorunda da kalmış olabilirsiniz. Bu ilişkiden uzakta kalmak ya da bu insan bu ilişkinin uzağında kalmış olabilir. Zorunlu şeyler var dedik ya. Ama bu çatışmalar bitiyor gibi. Bu üzüntü, bu gözyaşı, bu düşünsel yorgunluk, bu tamamlanamama enerjisi bitiyor. Bakın burada tamamlanma enerjisi geliyor kupa onlusuyla. Hayat bir gizem ve sen bu ilişkin için bu gizemleri yaşayacaksın demek ya da yaşayabilirsin demek. Şu an güçsüzlük olarak gördüğün, yenilgi olarak gördüğün şeyin içerisinden çok kolay şekilde çıkabilirsin. Ben öyle gördüm burada. Ve biraz da ne gelmiş biliyor musunuz? Şu, biliyor musunuz? Yani şu an enerjide bakıyoruz ama aydınlık tarafı görme zamanı. Cevaplarınız yaz mevsiminde demiş. Böyle ama bu insan alev alev yanıyor. Her ne kadar vazgeçtiğini söylese de onunla sizin bir alanınız, bir çekiminiz, yaşanılan şeyler, hatırı sayılır şeyler, unutulabilecek, üstüne böyle bir set çekilip de e, bitebilecek şeyler değil gibi. Yani evliyseniz de artık burada eşinizle probleminiz, yani işte çocuğum olmadı, bu evlilik sıkıntıya düştü. Ya da bu insanla, eşimle işte çok iyi anlaşamadık. Ya da işte hep bir kapalı kutu gibi eşim olsa da. Birazcık ee, aldanmaları fazla. Yani bu insan birazcık işte çevresiyle, ailesiyle, e, ailesinin etkisinde kalıyor enerjisi varsa bakın o enerji bitiyor, o enerji kırılıyor. Çünkü o çok manipüle edildiği taraftan yara alabilir bu insan. Böyle çıktı. Vazgeçmesi gereken tarafın siz değil, ne taraf olduğunu görecek. Hayat bunu artık kafasına vura vura gösterecek. Ve kim olabilir biliyor musunuz sizin şeyiniz, düşündüğünüz kişi? Baktığıma göre Koç enerjisinde. Direkt Koç olabilir. Koç aslan yay olabilir. Değilse de çok ateşli, şu an ateşli bir de tavan yapmış. Sizden hareket bekliyor gibi. Evet sevgili dostlar, ben sizler için açılımınızı yapmış bulunmaktayım. Tabii ki her şey nasip, kısmet. Ama alma zamanınız gelmiş. Bu ilişkide neyi yitirdiğini düşünüyorsan o noktada alma zamanı gelmiş. Tabii şimdi bir de aklınızdaki kişi olarak açıyoruz ama bazen şu enerjide yansıyor. Çilekte yeni bir aşk bulmak da var biliyor musunuz? Ve tamamlanmak, ona doyuma ulaşmak, mutlu bir aile kurmak veya ciddi şeyler yaşama enerjisi var. Ya izleyin bekleyin derken de işte hayat ona sanki hani şeyden gününü gösterecek. Sen birazcık kenara çekil izle. Ve nezaket ve minnetle verin demiş. Yani birazcık belki iyi ki de olmadı ya da iyi ki de böyle oldu diyeceğim bir şey yaşanabilir. Hayat bu. Sizleri seviyorum. Kendinize çok e, iyi bakın. İnşallah yine görüşelim. Yorumlarda da buluşalım. Hoşça kalın.